Çünkü bir kadının en güzel süsü namusudur. Gerçi annen gayet iyi anlamıştır artık, değil mi? Önce o muhabirleri susturmayı başar, ondan sonra gel lafımı kes. Bana ukalalık yapma. Kızınızı evime göndermek istiyorsanız önce namusunu temizleyin.
Üyelerinin bir arada oldukları nişan töreninde çekilmiş olduğu halde sonradan büyük bir sır ortaya çıktı. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar diye bir söz var. Herkes değilse bile kimileri gerçekten aklını kaçırmış olmalı bu hayatta.
Kimin ahını aldılar da böyle oldu acaba? Çok iyi insanlar ama yerden yere vuruldular baksana.
Bunun mutlaka bir nedeni olmalı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.